Fieldtechno kanalından hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz Xiaomi'ye ait olan Xiaomi Robot Vacuum X40 Pro modelini sizlerle beraber detaylı bir biçimde inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzda yeni bir Xiaomi robot süpürge modeliyle sizlerin karşısındayız. X20 serisinin Pro ve Max modelleri de satışa başlıyor arkadaşlar. Özellikle Türkiye satışı beklenmedik bir şekilde hızlı bir biçimde geldiğini söyleyebiliriz. Daha önce Hindistan ve Çin pazarından sonra Türkiye'ye ulaşması bizler için aslında büyük bir veli nimet diyebilirim. Özellikle robot süpürge kullanıcıları için. Performans ve fiyat öncelikli bir cihaz değil. X20 serisi veya X10 serilerinde Plus'ları veya düz serileri biraz daha fiyat performans diyebilirim. Ancak mesela Türkiye'de satın alabileceğiniz en yüksek segment cihazlara yakın hem 7000 Pascal'lık emiş gücü, 55 wattlık motor gücünden de bahsediyoruz burada. Kendi kendine silme, yıkama, temizleme bütün özelliklere sahip olan bu görmüş olduğunuz modeli arkadaşlar sizlerle beraber bu videomuzda detaylı bir biçimde inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi x20 Pro modeli cihazımız yan kısmında. Küçük bir kesici arkadaş yardımıyla arkadaşlar bantlarını açacağım. 55 wattlık bir motor gücünden bahsediyor bizlere. Aynı zamanda tam tamına 7000 Pascal emiş gücüne sahip olan bir model olduğunu da söylemek mümkün. Şöyle ilk olarak basit bir kullanım kılavuzu geliyor arkadaşlar. Diyor ki örneğin ilk olarak burada standları, bunun da fotoğrafını arkadaşlar ekleriz. Düzgün bir biçimde ya da internet üzerinde varsa onu da ekleyebiliriz. Bunların dışında cihazımızın standart aparatları çıkıyor. İlk olarak bir güç kablosu geliyor arkadaşlar. Güç kablosunu da poşetimizden çıkardık. Şöyle yan kısmı bırakalım. Burada ekstra başka bir aparat yok. Hani biraz boş bir kutu gibi görünebilir ama cihazımızı zarar görmeden taşınabilmesi için de bu tarz aparatlara ihtiyacımız var. Bunların dışında bir adet de burada bir aparat çıkacak. Tahmin edersiniz ki robotumuzun alt ayak aparatı diyebilirim. Standa çıkan robotun stand tekerlek aparatları diyebiliriz. Onu da bir kenara bırakalım. Bir adet daha çantamsı bir kutu gelecek. Şu an onu da sizlerle beraber çıkarıyorum. Ana aparatların da bu kısımda olduğunu söylemek mümkün. Cihazı çıkardıktan sonra devam edeceğim. Aşağı kısma kadar cihaz dışında herhangi bir parça olmadığını da söyleyebiliriz. Şöyle cihazımızın kutusunu yan tarafa kaldıralım. Ve cihazımızı da şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. 4 litrelik 2 adet bu aparatı da kaldıralım.
Temiz su ve kirli su 4.8 litrelik, yanlarda etiketleri var. Onları da sökeriz. Bir malzeme olduğunu söyleyebiliriz bu robot süpürge için. Bunların dışında ana aparatı çıkardığımızda bakın şu an bir adet toz torbası takılı. Bu gördüğümüz toz torbası da yine robot süpürgemizin kendi kendini boşaltma, aslında nasıl diyeyim sizlere, boşaltma haznesi olarak adlandırabileceğimiz yere gelen aparatı. Bu aparatı da az önce göstermiştim. Direkt ayak aparatının üzerine taktırıyoruz. Gelelim yedek parçaların bulunduğu, ana fırçanın bulunduğu, yan fırça olsun vesaire gibi malzemelerin bulunduğu ve robot süpürgemizin bulunduğu kutuyu açacağız. Bir adet garanti ve kullanım kılavuzunun olduğu aparat çıkıyor arkadaşlar. Bu kitapçıkta Türkçe dil desteği bakıyorum. Evet, 22. sayfadan itibaren de Türkçe dil desteği olduğunu söylemek mümkün. Robotumuzu çıkaracağım. Yan kısımlarında şöyle küçük aparatlar da mevcut. Ana at kutusu. Burada yan fırça çıkıyor arkadaşlar. Yan fırça bildiğimiz standart Xiaomi'nin yan fırçası diyebilirim. Bildiğim kadarıyla Mop Pro vesairede de bulunan 4 kare, 4 kenarlı olan aparat arkadaşlar ve silme aparatları. Bu da S20 Plus'ınki ile büyük ihtimalle aynı özelliklerde. S10 Plus, S20 Plus, S20'nin düzü düz aparatlıydı şeklinde diyebilirim arkadaşlar. Ve robotumuzu da poşetinden çıkarmak istiyorum. Şu şekilde ön kısmında Remove Before Use, aşağı aparatlarını da sizlere göstereceğim. Mıknatıslı bir biçimde bu görmüş olduğunuz aparatları takabiliyorsunuz arkadaşlar. Birinciyi taktım. İkinci de keza aynı şekilde. Dokunduğunuzda da kolayca takıp çıkarabileceğiniz bir aparat. Yan fırçasını da takalım. Bunların dışında şöyle 500 küsür mililitrelik bir toz haznesi, az önce size bahsetmiştim. Yan kısımdan bastırdığımızda HEPA filtresinin çıktığını görüyor olacaksınız. Yine sağdan oturtturabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle biz oturtturalım. Bunların dışında az önce temiz ve pis su haznesinden sizlere bahsetmiştim. Bu arada çıkarıp takma konusunda ben mi zorlandım acaba, başka bir şey mi eksik? Onu çözmeye çalışıyorum ama biraz sert bir yapısı var. Garip. Burası içeri doğru açılıyor mu acaba? Bir de ona bakacağım. Şöyle hazneyi çıkardığımızda, evet, toz haznesi içine çekerken bu yandaki diş kapak da açılıyor büyük ihtimalle arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Tekrardan HEPA filtremizi taktık. Standımızı oturtturduk. Resetleme ve Wi-Fi tuşları bulunuyor. Kapağı kapattığımızda da üst kısımda lidar sensörde bulunduğunu söyleyebiliriz. Şöyle ben standın içine doğru yerleştireceğim. Şu an zaten aktif değil arkadaşlar.
Birazdan sizlerle beraber aktif edeceğiz. Gelelim ana bazlı özelliklerine. 7000 Pascal'lık emiş gücü olan bu kocaman robot süpürgenin hazneleri de diğerlerine göre büyük olduğunu söyleyebilirim. Modeli gördüğümde Roborock Q Revo modeli var. Onu da bu videonun bu kısmına eklerim. Bana çok Roborock Q7 Revo'yu hatırlattığında burada eklemek istiyorum. Sebebi şu. Bunun siyah olsa zaten X20 Pro, özür dilerim, X20 Max modelinde yakın zamanda YouTube kanalımızda olacak. Onda arkadaşlar hem 8000'lik Pascal'lık güç var hem de farklı donanımlar da var. Onları da anlatacağım. Birebir Roborock Q Revo modeline de görüntü olarak benzediğini söylemek mümkün. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz cihazı bir güce bağlayacağım. Şu an cihazımızı güce bağladık ve üst kısımdaki ışığın yandığını da görebilirsiniz. Bakalım robotumuz tepki verecek mi? Bu arada bunlar da sensörlerin, burada bulunan lidar sensörlerin, LDS sensörlerin, yan sensörlerin ve düşme sensörlerin bantları da var arkadaşlar. Şöyle onları da çıkaralım. Yine yan kısımda da bir adet bant mevcut. Bir tane daha olması gerekiyor mu? Yok. İki adet. Arkası kısımda. Şöyle kenara bırakalım. Son bandımızı da burada zaten temiz şarj olmamız sebebini anlamıştık. Şu an robotumuz standın içine doğru giriyor. Ve şu an ışıklarının yandığını söyleyebilirim. Bu da cihazımızın şarj olabilir olduğu anlamına geliyor. Mi Home adlı bir uygulama var. Zaten bütün Xiaomi robot süpürgeleri oradan çalışmakta arkadaşlar. Kurulum esnasında da yardımcı olacağım zaten. Cihazın genel bakım ve düşündüğünüzde HEPA filtresi, ana fırçası ve ana fırçası zaten içinden çıkıyor. Bunları belirli bir düzende değiştirirseniz daha verimli çalıştığını söylemek mümkün. Ancak yıllar boyu da aynı HEPA filtre veya yanındaki malzemeleri kullanan kişiler olduğunu da söyleyebiliriz. Bunlar dışında kauçuk ve fırçanın beraber bulunduğu, şöyle açıp sizlere göstereceğim. Oraya atladım. Bir kısım kauçuk, bir kısım fırçanın bulunduğu bir arkadaşlar fırça, ana fırça kısmı geliyor. Bu da aslında tamamen fırça olmasında dolanmanın vereceği etkileri minimuma indiriyor. Özellikle evcil hayvan ve saç gibi dökülen kıl tüy gibi malzemelerin daha az charging dedi, daha az dolanmasına ve yarıyor. Bunların dışında da kauçuk kısım sert döndüğü için, motor hızlı döndürdüğü için arkadaşlar saç, tüy gibi şeyleri de tamamen temizlediğini söyleyebiliriz. 3 boyutlu bir algılayıcısı yok. Lidar sensörlü bir cihaz. Bu eski tip değil de daha çok yeni nesil bir lidar sensör olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü Mop 2 Ultra gibi modellerde de lidar sensörler vardı. Burada düşme, hassasiyet algılama, özellikle bundan 3-4 yıl önce robot satın alınan kişiler için şunu ekleyeyim. Sağa sola vurarak algılıyordu. Bunda ise tamamen sıfır olarak algılayabileceği 360 derecelik bir navigasyon sistemi bulunduğunu söyleyebilirim. Tabii ki çok katlı evler içinde kullanabilirsiniz. Tek katlı evler içinde kullanabilirsiniz. Bazı modellerde paspas kaldırma miktarı çok konuşulmakta. Çünkü ıslanan paspaslar halının üzerinde kullanıma devam ettiğinde arkadaşlar özellikle renk açık renk halılarda zamanla kirlenme yapabiliyor. Burada öyle bir durum da yok. 1 santim, direkt 1 santim yukarı kaldığınızı söylemek mümkün paspasları. Bazı modeller 7 mm, 6 mm veya 8 mm yukarı kalkarken tam 1 santim arkadaşlar bu cihaz yukarı kalktığını söyleyebilirim. Cihazımızı güce bağladık, şarjını taktık ve mobil uygulama kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. Şu an bir ekran görüntüsü alıyorum. Düşük pil verdi, çok önemli değil. Sonuçta 14T Pro kullanıyoruz ve Xiaomi'lerin pilleri çok böyle kötü değildir. Cihazı burada ekleme yapacağım. Etkinleştirme dediğimde izin ver diyeceğim. Zaten direkt görmüş olduğunuz model X20 Pro modeli çıktığını söyleyebilirim. Şu an bağlantıyı gerçekleştiriyor. %40 seviyesinde bir bağlantı. Gelelim motor gücüne de. 55 wattlık bir motor gücünden bahsetmiştik. S20 Plus'a hemen hemen yakın olabilir. Biraz daha güçlü çünkü o 6000 Pascal'dı. Bu 7000 Pascal'lık bir emiş gücü doğrultusunda biraz daha wattının arttırıldığını söyleyebilirim. 5200 mAh'lik bir pil desteği var. İnsanların aklına şu geliyor. Bu kadar güçlü bir makine 5200 mAh pil yeterli olur mu? Şimdi birincisi, bu cihaz her saniye 7000 Pascal'da çalışmıyor. Halı üzerine çıktığında ayrı, maksimum gücü aldığınızda ayrı, standartta kullandığınızda farklı güç seviyelerinde çalıştığını görüyor olacaksınız. Ama normalde 4000 ile 5000 Pascal aralığında çalışan bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Şu an sizler de zaten görüyor olacaksınız. Özellikle paspas kaldırma aparatının ne kadar yukarı kaldırdığını ve halı üzerine değip değmeme konusunda ıslak bir paspasın bırakabileceği kirliliği şu an zaten sizler de görüyor olacaksınız. Onun dışında bu cihazı denerken farklı, işte örnek veriyorum, halılar yün olduğu için şu an gördüğünüz gibi üzerlerine bazen kıyafetlerimizden siyah yün parçalar dökülüyor ve bunlar üzerine de terlikle bastığımızda veya zamanla halıya yapışıyor ve bazı robot süpürgeler ortalama 4000-5000 Pascal emiş gücüne sahip olan robot süpürgelerin bu verimlilikte çalışmadığını görüyor olacaksınız. Şimdi biz X20 Pro Plus'ı, X20 Pro modelini, özür dilerim. Uygulamayı da zaten yan kısımda görüyor olacaksınız. Şu an yükleniyor kısmına geldi. Büyük ihtimalle %50 civarı bir şarjı olacağını tahmin ediyorum. Umarım vardır yani. Yoksa biraz daha şarj olmasını bekleyeceğim.
Ben performans olarak, özellikle fiyat performans olarak da düşüneceğim tabii ki. Hani 30-35 bin TL fiyat bandı aralığında Dreame'in de, Philips'in de, Tefal'in de farklı markaların aslında robot süpürgeleri mevcut. Ancak robot süpürge denildiğinde ilk akla gelen marka Xiaomi. Bu da Xiaomi'nin X20 Pro modeli, üst segment olarak adlandırabileceğimiz bir robot süpürge. Türkiye'de yeni satışa çıktığı için de arkadaşlar belki de ilk inceleme videosu benden. Max videosunda bundan birkaç gün sonra inşallah sizler için deneyimleyip deneyimlerimi sunduğum bir video olacak. Çok fazla detaya girdiğimi düşünüyorum. Özelliklerinden ve genel olarak cihazdan bahsettim. Aynı zamanda performansını da sizlere göstermiştim. Dediğim gibi yünün üzerinde, yani halının üzerinde, yün bir halının üzerinde bazı yapışan veya kırıntıların da bulunduğu. Bunu da yakın çekimden zaten az önce görmüştünüz. Yine belki net olabilmesi açısından buraya da eklerim. Emiş performansı ortalama seviyedeyken halı üzerine çıktığında bunu maksimuma alabiliyorsunuz. Ben şu an yaptığım ve videoda gördüğünüz bütün modlar ortalama, yani standart uyku modundan bir sonraki mod. Toplamda 4 farklı mod olduğu için net fikri bu şekilde anlatayım sizlere. Bir değil, uyku modunun bir üst modunda, yani genel çalışma seviyesinde bu cihazı çalıştırarak performansını sizlere sundum. Ben genel performansta bile mutlu kaldım, memnun kaldım diyebilirim. Kendim de Xiaomi'nin çok eski bir modeli 1C olarak adlandırdığımız bir modeli kendi evimde kullanıyordum. Hazneli model bana göre mi? Aslında çok işime gelebilir. Çünkü belirli aralıklarla boşalt, temizle vesaire gibi şeylerdense temiz su, kirli su hazneleri olan bu modeli tercih edebiliriz. Bunun hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Dilerseniz videomuzun son kısmı ile devam edelim. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz Xiaomi'nin yeni çıkan robot süpürge modellerinden biri. Su haznesi ve su tanklı, kendi kendini temizleyen, kendi kendini kurulayan, temiz kirli suyunu ayıran ve aynı zamanda tozunu da hazneye biriktiren 75 güne kadarlık bir haznesi bulunan, ancak benim ortalama gördüğüm 20 günlük bir hazne diyebilirim arkadaşlar. Tabii ki burada metrekarenize göre değişiklik gösterir. Bu modeli sizlerle beraber detaylı bir biçimde incelemeye çalıştık. Performanslarını, deneyimlerini ve halı üzerindeki paspas kaldırma özelliklerini sizlere deneyimlemeye çalıştık. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çok yakın zamanda da X20 Max modeli de yine bu görmüş olduğunuz YouTube kanalında olacak. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.